Kıymetli misafirler, değerli çiftçiler, basınımızın güzide mensupları. Tarım ve Orman Bakanlığımız tarafından uygulanan, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü tarafından finanse edilen tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi kapsamında Erzincan Tohumluk Teslim Törenine hoş geldiniz.
Bugün bakanlığımızca ilk defa 2022 yılında uygulamaya konulan TAKE projeleri kapsamında ki açılımı Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında tohum dağıtımı için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu yıl inşallah dördüncüsünü düzenliyoruz. Bu yılki bütçemiz 8,3 milyon liralık bir bütçe. Bu proje kapsamında biz bu yıl Erzincanlı çiftçimize bugün nohut ve kuru fasulye tohumu dağıtımı gerçekleştireceğiz. İnşallah sezon geldiğinde, mevsimi geldiğinde de yine domates ve kapya biber fideleri de dağıtmış olacağız. Ben bugünkü projeden biraz bahsetmek istiyorum. Hem bu projenin geçmişinden, bu proje neden başladı? Bu proje şöyle başladı aslında. Ülkemizde tarım arazilerinin boş bırakıldığını gördük, ekilmediğini gördük. Bakanlığımız, Bakanımız Sayın İbrahim Yumaklı'nın talimatlarıyla tarım arazilerini boş bırakmayalım misyonuyla, mottosuyla bu proje başladı. Dolayısıyla biz 2022'den beri 4 yıldır çiftçilerimize aralıksız bu tohum ve fideleri dağıtmaya devam ediyoruz. Projelerimizde bütçesi her yıl giderek artıyor. Ben biraz geçmişinden bahsedeceğim. Bugüne kadar Erzincan'da bu proje kapsamında 25 alt proje yapıldı. Bu 25 alt projeden de 7800 civarında çiftçimiz faydalandı. TAKE projelerinin bugüne kadarki toplam bütçesi 38,6 milyon Türk lirası. Bu kadarlık bir katkıyı devletimiz, bakanlığımız sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, bakanımızın da bize koyduğu hedefler doğrultusunda bunu dağıttık. Bugün de inşallah dağıtmaya yine devam edeceğiz biz. Bugün inşallah 35 ton bir tohum dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bunun, Sayın Başkanım siz de hoş geldiniz. Bunun 14,2 tonu kuru fasulye tohumu olacak. 20,8 tonu da nohut tohumu olacak. Toplamda bir 35 tonluk nohut dağıtımı gerçekleştireceğiz. Bununla beraber dediğim gibi 472.320 adet salçalık domates fidesi ve 453.120 adet de inşallah kapya biber fidesi çiftçilerimize sezonda dağıtmış olacağız. Bu yılki projemizin Diğer yıllardakinden bir farklılığı daha var. Bu yıl bu proje kapsamında biz Erzincan'ımızda bir de deneme yapmak istedik. Bu kapsamda bakanlığımızca tescil ettirilmiş yeni bir çeşit olan Trabzon hurması fidanı getirdik. Bu fidanları da 500 adet fidan getirdik. Onların da dikimini biz gerçekleştirdik. İnşallah takip edeceğiz süreci. Eğer yöremiz iklimine, toprak yapısına uygunsa, ekonomik bir anlam ifade ediyorsa inşallah önümüzdeki yıllarda bunun yaygınlaştırılması için de biz elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Sayın Valimiz Doçent Doktor Hamza Aydoğdu normalde katılacaklardı bu programa ama şehir dışında olduklarından katılamıyorlar. Onun temsilen ben katılıyorum. İnşallah bu projede emeği geçen başta il müdürümüz olmak üzere Sayın Bakanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Tarım Erzincan için çok önemli. Burası bir tarım şehri. İlimizin kalkınmasında çok önemli bir yeri var. İnşallah bu dağıtılacak ürünler de sizlere önemli gelirler getirir. Hayırlı olur inşallah. Tekrardan sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Çiftçilerimize tohumlarını vermek üzere Sayın Valimiz Ömer Özbay, Sayın İl Genel Meclis Başkanımız, Sayın İl Başkanımız ve Sayın Müdürlerimizi buraya davet ediyorum.
Bahsetsin İstanbul'dan Erzincan'a uzanan bir hikaye. Buyurun Bilge Hanım.
Şimdi ben aslında sizlerle çok uzak değilim. Basın mensubuydum. Daha önce Demirören Medya'da sosyal medya koordinatörlüğü yapıyordum. Oradan memleketime yerleştim. Şimdi uzaktan bir taraftan devam ediyorum işimi yapmaya ama onun haricinde kadınlarımızın da aslında toprakla birleşmesi gerektiğini, kadınlarımızın da bu işin içinde olduğunu göstermek ve daha da özellikle Erzincan içinde tarım anlamında çok güzel işler yapabilmek için buraya yerleştim. Şimdi hem doğru üretim yapmaya çalışıyoruz. Müdürlerimizin, valimizin de önderliğinde hem de kadınların bu işe tarladan satışa kadar içinde bulunmasını istiyoruz. Böyle arkadaşlar, sorunuz varsa.
Ne üretiyorsunuz?
Biz geçen sene patates soğan ürettik valim. Şimdi bu sene hem Trabzon hurması denemesini yapıyoruz hem fasulye yine.
Hı. O iki kişiden birisi mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Evet ama böyle elimizle ektik yani onları böyle ekerken o kadar özen gösterdik ki umarım Erzincan için iyi bir şey olacak. Burada da şimdi fasulyemiz var, salçalı patates olacak, pancar var. Böyle devam ettireceğiz. Bir de ata tohumları deniyoruz. Evet. Ufak ufak onları büyütmeye çalışıyoruz. Bakalım nasıl yapabiliriz diye.
Hı hı.
Böyle deniyoruz.
Yeni şeyler deniyorsun.
Bir şeyler deniyoruz.
Sayın Valim yeni
Hı?
Az daha şey.
2 numara nerede? Tamam. Abi 5 dakikada şurada. Hadi sırada sırada.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.